Arkadaşlar selamlar. Şimdi sabah saat 6.30. Böyle biraz uykum kaçtı. Havada çok rüzgarlı. Botla çıkamayacağım. Hani böyle korunaklı bir yer arıyordum. Geçen sabah geldiğim yere bir deneyeyim dedim. Şöyle kutunun içinde Ecogear Aqua'nın şöyle bir minovunu buldum. Şimdi onu takıp kamış bilgisi verip atışa başlayacağım. Kamışımız Yoihime Ten S61. Makinamız Vanquish 2000. Bu makinedeki sarılı ipi zaten artık birkaç kere söyledim. Toray 02. Ucunda 4 libre Momoi lider var. Bu Momoi'nin lideri nasıl var falan diye soran oldu. Galiba denk gelmediği için onu da göstereyim. Bu. High Catch Neo. Şimdi şöyle şunu biraz, yani rüzgar biraz sert. Şuraya atmaya çalışıyorum. Ama tabii oraya atamıyorum. Olsun, şimdi deneyeceğiz. Ya şu şeyleri görüyorum bu arada. Şunun dibindeki yaprakları. Hani yapraklara hop, yapraklara yedirmeden. Yani normalde biz ispariye harami diyoruz. Yani tara buradaki adıyla. Bir de çok fazla arı var niyeyse. Ha, Jighead ODZ bu arada. Niye ağır? İşte bu yüzden yani. Bu sadece rüzgara gidiyor. Günaydın.
Bizim zaten çok ileri geçmeden buradan aracı olmamız lazım. Niye? Burası aslında burada <laughs> çalışanların otoparkı. Yani arabaları buraya bırakıyorlar. Hop. Yani çok isparimsi bir vuruştu. Neyse, Ecogear bu Minnow biraz daha dayanıklı. <clears throat> Bu arada niye hiç isome atmıyorsun? En bilinen isome. Yani dayanıksız olduğu için. Yani dayanıksız tabii ki şimdi, yani dayanıksız yem atıyorum da. Yani isome de bilmiyorum. Çok bereketsiz geliyor. Elimde de çok yok. Gerçi isome Türkiye'de bulunuyor, hani getiriyor onu şey. Distribütörü. Şöyle biraz bekleyeceğim. Hı. Şu zıplatırken yemi görmeye çalışıyorum hani nasıl geliyor diye. Tabii bu kadar <laughs> suyun dışına değil de. Hop, bu kadar kötü bir atış ve haydi gülle ile Aqua Minnow'a güle güle. Şimdi vuruş da yok. Demin bir iki tıkırtı vardı ama artık o da yok. Yani yüzen arkadaşlara ilgi olmayabilir. Ya bu arada bu form ve bu renk çok avcı. Yani bunun <clears throat> hiç tartışamam. Üzerindeki ısırıklardan belli. Bunu yıkayıp kutuya böyle koymuşum. Ben de o yüzden bunu atıyorum. Hani şey zaten yani. Hani gidiciymiş ama <laughs> direkten dönmüş çöpe gitmekten. Hop. Yani aldık ama ne aldık? İstavrit gibi geliyor. Ümitliyim o yüzden. Yo. <laughs> Trofe.
Şu sülük gözüküyor mu? Şimdi bu çok cansız bir balıktır. Bunu hani aşırı yumuşak bir tam bunun boşluğuna denk getirip tutup şöyle gözüküyor mu? Çok cansızdır. Yani bunu böyle hani trakonya veya işte zehirli bir şey zannedip kaya balığı, sülük balığı, gobi, herkes başka bir şey diyor. Hani bunu şey yapmayın yani. Öldürmeyin balığı. Şu rüzgar azalmışken şansımızı deneyelim dedim ama biz tabii şimdi şöyle bir kapalı yerin yanındayız. Rüzgar da o taraftan geldiği için bizi şey yapıyor olabilir. Eyvallah abi, günaydın. Hop. Aa, evet aldık gibiydi. Ha, bu sefer. Yani bu sert bir şeydi. Çekiştirmeydi. Hani burada yemin gitmemiş olma şansı düşük. Bakalım. Biraz Ecogear Aqua atalım ya. Bitsin. <laughs> Şaka yapıyorum bu arada. Bu dünkü Minov vardı. Dün müydü, önceki gün müydü? Ona benziyor form olarak. Ben böyle şeyleri seviyorum. Ne oldu buna? Benim üzerimde dişi köpek kokusu olduğu için, çünkü benim köpeğim dişi, köpek konusunda çok rahatım. Bana hiç şey yapmıyorlar. Çok iyi aramız. Ha geldiler. Gel. Diyormuşuz. He yavrum. He koçum. Yiyecek mi balık? Gel kızım. He. Gelecek mi? Gel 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 gel. Manit kokuyorum değil mi? Ya. Aha. Ha orada da manit varmış zaten. Hey yavrum gel. Gel. Hüdü. Hı. Hı. Hadi yallah, tamam yeter. İş var. Hadi yarım saatim kaldı. Balık yiyecek mi? Bakayım belki denk gelirse. Hiç köpeğe balık vermemiştim. Heh. Korkma bak şimdi kamışı böyle yapınca korkuyor. Niye? Demek sopalamışlar bunlar.
Dişileri de yanında, bunlar aile herhalde. Hop. Yine bir harami saldırısına denk geldik. Yani bu farklı. İri biraz. Yani kaçabilir, sıkıntı yok ama yine de kalkıp da S61 ile balık kaldırmayacağım. <laughs> Hop. İri kardeş. Bunu nasıl tutacağız? Şöyle aldık. Ben çantamı yanıma <clears throat> alıp şey yapabilirim. Bayağı büyük boy bu arada. Ver lan. Ait. Şimdi köpekler bunu yer mi acaba? Ya da kediler. Hayvan arayalım. Geceki avda da hayvan aradık. İşimiz hayvan aramak geçti. <clears throat> Gitmişler. Kardeş bedava yırttım, ben sana söyleyeyim. Şanslıymışsın, hadi git. Şimdi Ecogear Aqua. <clears throat> Yani 3-4 vuruş bir balık aldı. Daha önceden de belki bir balık, iki balık almıştır. Yani bu ne demek? Yani bu hani balık çok az. Keyif yapacağım. Saatlerce beklemek istemiyorum. Bütçem müsait. Atılabilir. <clears throat> Şöyle iki balık daha alsak. 3 balıklık yarım saatlik koşu bize yeter. <clears throat> Bu arada hani kayıt olarak da dursun. Fikirlerimi de beyan etmiş olayım. Şimdi LRF'de en önemli şey ne? Hani bu kadar <clears throat> şimdi üst veya üste yakın şeyler. Ben bir su içeyim. <coughs> Suyum nerede? Reklam yapalım. Samsun, Ladik Akdağ.
Bu işin bencesi. Ben kendi kullanımda en çok farkı yaratanın ne olduğunu düşünüyorum. Bence lider ve jighead. Yani jighead kesinlikle iyi olacak. Hiç yani hani o mu bu mu ve iyisiyle şeyi arasında, bütçe şeyi arasında çok fark da yok yani. Hani bu Çin'de üretilenler işte yerli marka olup da çok kötü bir atış yaptığımız için hızlı çekiyorum. Hani Çin'de üretilenler var ya işte yerli marka falan diye. Yani onlar bakıyorum onlar da 120 lira olmuş. Bak demin buradan kanka kanka gittiler, orada kavga ediyorlar. Bu köpekler de değişik. Yani 100-120 lira. İyisine bakıyorum. Yani <laughs> Türkiye'de çok şey yok da hani kaçak getirenlere bakıyorum diyeyim. Yani keşke adam gibi bayisi olsa. Anam. Onlara bakıyorum. Onlar da 175 lira. Yani 50 lira için iyi jighead alınır. Söyleyeyim. Yani jighead önemli. Ve lider. Yani ben hop hani lider bir şeyde sen nesin oğlum? Aha yine aynısı. Ya kardeş 3 balık derken bunu kastetmemiştik. Bu arada şey değil. Trakonya değil. Bunu şunun ucuna getirip çok yavaş tutup şu an kapalı, onu tutmuyor bile bu arada. O içeride oynayabilir. O yuvaya oturdu sadece. Şunu alıp yapma yavrum. Hı. <clears throat> Minnak. Git. Trakonya değil bu arada. Bu zehirli değil. Bunu zehirli zannedip de üzerine basarak çıkan arkadaşlar var. Oğlum hiç mi şey yapmıyorsunuz lan? Balığın üstüne basıyor fıçık fıçık. Hiç mi demiyor yani? <laughs> Allah'ım ben ne yapıyorum diye. Neyse. Bir de lider. Ben olsam bu ikisinden kısmam. En son halkası ne? Bence makinede bütçe makinalarını şey yapabilirsiniz. Ben sevmiyorum. Hani şunu seviyorum. Pürüzsüz olmasını, sessiz olmasını, kalamasının hassas olmasını, sarımının böyle inci gibi olması benim hoşuma gidiyor. Oyt. Oğlum sessiz diye şeye geldik, korna basıyorlar ya Allah'ım. Gobi gobi. Gitti mi lan ya? E tabi yani <laughs> artık dedi ki <laughs> Ecogear şey rekor kırdı zaten. Çok dayanıklı çıktı, anlamadım ben de.
Hani makineden şey yapılabilir. Nedir onun adı? Makinede çok iyi bir makine. Makine işi konfor işi. Kamış işi keyif işi. Bence. Tabii ki önemli. Ama hani uygun, benzer diyelim özelliklerde. Uygun fiyatla. Ha, şunu atalım bak. Şunu bayağıdır atmıyorum. Berkley'de de böyle bir renk var da. Ama hani ben olsam lider ve Jighead'de kesinlikle ekonomik düşünmezdim. Yani bu işin avcılığını şey yapan en önemli faktör bence bu ikisi. Yemden hariç. Ya yem zaten yem, adı üzerinde yani. <clears throat> Yemde de demin dediğim gibi. Yani uygun fiyatlı ve avcı yemler var. İşte attık şimdi Fujin. Markayı sevmiyoruz ama işte deli gibi kullanıyorum. Yüzlerce paket vardır görüp görüp aldığım. Özellikle bu Fire Tiger, işte Pinky Eel yeni çıkan, işte turuncusu, hani böyle biraz daha kara borsamsı renkleri. Hop. Gayet alınır bir renk yani. Hop. Bu sefer sapladım bir yerine galiba. Hayvan diyecek ki. Nereden geliyorsun ya? Oğlum orada tarak mı olur ya? Gözünü seveyim ya. İyice şeyi azıya aldılar. Baksana da kocaman yani. Hop. Gel bakalım. Şöyle. İşte buradan avlanmanın da kötülüğü bu. Right. Aldık. Önce şeyimizi kurtaralım. Yavrum neden böyle yapıyorsunuz? Size doğum kontrol... Ama ipi alamadım. Niye böyle oldunuz bu sene? Yani şuna baksanıza. Oğlum senin boyutunda palamut var lan 50 lira. Evet, Jighead ve lider dedik. Benim fikrim bu. Ya şimdi kalkıp böyle kitabi kitabi yorum yapmayın. Bu iş bir bütündür falan. Herhalde her iş bütündür yani. Ama takım kuruyorsun. Yani herkesin bütçesi şey olmayabilir, ferah olmayabilir. Neyden kısacaksın? İşte makine şey konforunu etkiler yani. Biraz tıkırtılı çalışır. Biraz şey yapar.
Ondan sonra kamış daha hassastır, daha az hassastır. İşte öyledir, böyledir. Ya bu arada şeyden bahsetmiyorum. Hani 1500-2000 liralık kamışlardan bahsetmiyorum. Hani gidip de yani yen olarak konuşalım. Yani hani işte 20 bin yenlik bir kamış, 70 bin yenlik bir kamış arasında kaldın. Hani 20 binliği alabilirsin gayet. Yani sıkıntı olmaz yani. Ya makine de aynı şekilde hani Soare BB hani bahsettiğim şey değil yani. Hop. Soare BB 10 numara makine, yıllarca hizmet eder. Fiyatı da uygun. Hani Vanquish'le arasındaki fark, yani kullanırsan ikisini beraber, yani bir birini bir birini veya işte birini biliyorsan öbürünü, tabii ki arada dünyalar var. Ama avcılığa bir etkisi yok. Yani kamış işte bu Yohime'ten uygun fiyatlı serisi var. Yohime Soğu. Tabii ki fark var. Bu zaten sapsız da, hadi Hana 2 ile diyelim Yohime Soğu. Oh, rüzgar çok ters geldi. Hep beraber. Yani tabii ki arada fark var. Ama kısılabilir yani. Oradan tasarruf edilebilir. Oradan tasarruf edip kaliteli jiget alırım. Hop, hadi son balığımızı bekliyoruz. Buranın şeyini sevdim. Yani hani güneşi aldığı yer çok sert değil. Şimdi saat 7'ye 10 var. Bakalım videoya. İşte 20 dakika olmuş kayıtta. Rengundik. Jiget bu arada 1.8 gram. Bu jigetleri tartıp tekrardan şeyine göre koyacağım. Lan böcekler. Hop. Hop. Alamadık. Yine alamadık. Yine alamadık. Artık bu sefer almışızdır diye düşünüyorum. Gel lan buraya. Ha, bu hızlı ama şey küçük, bunu kaldırabiliriz. Hop.
Evet. Evet, sabah kısa koşu, son balık. Görüşürüz.